Son kez tahmindeki karakterlerinizi söyleyin arkadaşlar. Haydi bakayım. Spike Amba, Sandy, Crow ve Byron arkadaşlar. Eksik olanları söyleyin. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Seri şekilde tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım. Arkadaşlar artık şu, şu kutuyu açalım. Spike Amba, Sandy, Crow ve Byron eksik arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin de şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Ben de çünkü sıkıldım. Açmak istiyorum. Haydi arkadaşlar, Emba'nın şerefine kutuyu açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. Ve ve artık son saniyeler arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın kardeşlerim. Artık kutuyu açıyorum. Açıyorum. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Açılıyor. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Çok seri şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Bakarsınız arkadaşlar. Bu arada Emba'nın çıkmayacağını düşünenler kesinlikle ayrılmasın. Onları bir kapak edeceğim arkadaşlar. Haydi seri şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Açıyorum. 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 Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Haydi seri şekilde açıyoruz kutuyu. Haydi arkadaşlar. Ben bu ana bakamayacağım. Ne çıkarsa siz bana sonra söylersiniz arkadaşlar. Ben bu ana bakamayacağım. Açıyorum. Açıyorum. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Arkadaşlar şu an açıyorum. Açıyorum. Kutuya, mouse'a basıyorum. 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 Bas. Arkadaşlar şu an açılıyor. Şu an açılıyor arkadaşlar. Haydi ben bakmıyorum, siz bana söylersiniz arkadaşlar ne çıktığını. Chatten söylersiniz siz bana. Haydi arkadaşlar. Basıyorum. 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 Ve basıyorum arkadaşlar. Haydi gözümü kapattım. Bakmıyorum ekrana. Basıyorum. Basıyorum. Mouse ekrandan kaymış arkadaşlar. Bir saniye. Getirdim mouse ekrana. Basıyorum. Her şey tamam mı? Tamam kardeşim. Basıyorum. Ve kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Haydi son anda kutu açılıyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. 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 Bas.
Bas, bas, bas. Artık kutu açılıyor. Haydi. Arkadaşlar abone olup like atanlar bir yazsın. Abone olun, açalım artık arkadaşlar. Haydi artık abone olun, kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar. Artık abone olun, kutuyu açalım canlarım. Haydi arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Haydi arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Haydi bas. Bastım. Bastım diyorum ve basıyorum arkadaşlar. Haydi. Haydi arkadaşlar. Bastım dediğimde ikiye kadar sayıyorsunuz arkadaşlar. Gözünüzü açıyorsunuz. Ondan sonra basıyorum. Hiç dert etmeyin. Biraz geç, geç basacağım. Sizler için ekranda görün diye arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Basıyorum. Basıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Basıyorum. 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 Ve kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. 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 Ve kutu açılıyor. Ve kutu açılıyor artık arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Seri şekilde abone olup like atanlar bir yazsın bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Artık kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Çok seri şekilde kutu artık açılıyor kardeşlerim. Artık açıyoruz arkadaşlar kutuyu ve basıyorum, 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 bas, bas ve bas. Haydi, heyecandan öleceğim ya. Heyecandan öleceğim ya. Arkadaşlar kutu çıktıktan sonra da Emba arkadaşlar artık çıldıracağım. Onu da kayıt altına almayı unutmayın. Arkadaşlar ekran kaydı alanlar iki yazsın. Seri şekilde arkadaşlar. Ekran kaydı alanlar iki yazsın arkadaşlar. Çok seri şekilde ekran kaydı alan kardeşlerim iki yazsın arkadaşlar. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Emba çıkmasını isteyenler de bir yazsın arkadaşlar. Abone olup like atanlar da üç yazsın arkadaşlar. Haydi kutu artık açılıyor. Kutu artık son raddeye geldi kardeşlerim. Şu an yayınıma gelen kardeşlerim benim için acayip şanslısınız kardeşim. Benim gözümde şu an yayınıma gelen kardeşlerim acayip şanslısınız. Çünkü tam kutunun açılış vaktine denk geldiniz arkadaşlar. Artık kutunun açılış vaktine denk geldiniz arkadaşlar. Kutu artık en kısa zaman içinde açılıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Kutu en kısa zaman sonra açılıyor arkadaşlar. En kısa zaman sonra kutu artık açılıyor arkadaşlar. Artık kutu açılıyor arkadaşlar ve Acayip şanslısınız yani. Gerçekten şu an acayip şanslısınız arkadaşlar. Kutu açılıyor. Haydi arkadaşlar kutuyu açalım. Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Chatte seri şekilde sayımızı bilelim arkadaşlar. Chatte seri şekilde sayımızı bilelim arkadaşlar. Abone olup like atanlar da chatte seri şekilde sayımızı görelim artık arkadaşlar. Chat'e seri şekilde yazıyoruz. Sayımızı görüyoruz arkadaşlar. Haydi seri şekilde arkadaşlar. Haydi çok seri şekilde arkadaşlar. Kutuyu açıyoruz. Mouse'a bir tuşa basmamla kutu açılıyor arkadaşlar. Hiç dert etmeyin. Sadece bir tuşa basmamla arkadaşlar o kutu açılacak. O kutu bir tuşla açılacak arkadaşlar. Siz rahat olun. Sadece bir tuşla o kutu açılacak arkadaşlar. Sadece bir tuşla açılacak arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Sadece bir tuşla o kutu açılıyor arkadaşlar. Sadece bir tuşa basmamızla kutuyu açıyoruz ve embayı çıkartıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ben de acayip heyecanlandım. Ben de acayip heyecanlandım arkadaşlar. Ben de şu an acayip heyecanlıyım. Merak etmeyin, ben de siz kadar heyecanlıyım arkadaşlar şu an. Ben de en az sizler kadar heyecanlıyım kardeşlerim. Bu kutuyu artık ben açarım arkadaşlar. Bu kutuyu artık ben açarım arkadaşlar. Kutuyu artık ben açarım. Bakar da görürsünüz arkadaşlar. Mouse'un bir tuşuna basmamla kutu açılacak arkadaşlar. Yanlışlıkla da olsa bilerek de olsa artık mouse'un bir tuşuna basmamızla bu kutu açılıyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, mouse'un bir tuşuyla bu kutu artık açılıyor arkadaşlar. Mouse'un bir tuşuna bastığımız gibi bu kutu artık açılıyor arkadaşlar. Sadece bir tuşa bastığım gibi artık bu kutu açılıyor arkadaşlar. Artık bir tuşla bu kutu açılıyor arkadaşlar. Eksik karakterleri size tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Spike Amber, Sandy, Crow ve Byron. Arkadaşlar herkes kendi çıkacağını düşündüğü karakteri yazabilir mi arkadaşlar? Haydi çok seri şekilde herkes kendi çıkacağını düşündüğü karakteri yazsın arkadaşlar. Bir tuşla şu kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Şu an acayip heyecanlandım. Ayağa kalktım ve kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Basıyorum, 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 basıyorum. Arkadaşlar artık kutuyu açıyoruz. Haydi arkadaşlar artık kutuyu açıyoruz. Like atıp abone olanlar da bir yazsın arkadaşlar. Çok seri şekilde artık kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Evet arkadaşlar artık kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar şu an seri şekilde chat'e yirmi yazmanızı bekliyorum. Çok seri şekilde şu an yirmi yazmanızı bekliyorum. Çok seri şekilde şu an yirmi yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. yirmi. Haydi arkadaşlar yirmi.
Az yükseltiyoruz arkadaşlar. Haydi az yükseltiyoruz. yirmi. on dokuz arkadaşlar, on dokuz çok seri şekilde. on sekiz. Evet, yanlış duymadınız. on sekiz. Arkadaşlar on sekizleri görmek istiyorum chatte artık. on yedi. Evet, haydi arkadaşlar on yedi ve artık kutu açılıyor arkadaşlar. on yedi. on altı. Haydi. Haydi arkadaşlar bastıralım şu kutuyu artık açalım. Haydi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde artık kutuyu açıyoruz. on beş. on beş arkadaşlar çok seri şekilde şu an chat'e on beş yazıyoruz arkadaşlar. Şu an chat'e çok seri şekilde on beş, on dört. Evet arkadaşlar on dört. Haydi arkadaşlar bastırın, on dört yazın şu chat'e. on dört arkadaşlar, herkesin aynı anda yazmasını bekliyorum. on üç. Haydi bu kutu artık açılıyor. on üç. on iki. O yükseltiyoruz arkadaşlar. Haydi yükseltiyoruz. on bir. on. Haydi arkadaşlar ekran kaydı almayı da unutmuyorsunuz kardeşlerim. Ekran kaydı almayı da aynı zamanda unutmuyorsunuz. Haydi. dokuz. dokuz. sekiz. yedi. altı. beş. dört. üç. iki. bir. Arkadaşlar chat'e bir yazın. Çok seri şekilde artık kutu açılıyor arkadaşlar. Artık kutu açılıyor. Haydi arkadaşlar artık kutu açılıyor kardeşlerim. Artık burada bu kutu açılıyor arkadaşlar. Evet, nefeslerimizi tutuyoruz şu an. Arkadaşlar şu an nefeslerimizi tutuyoruz ve bakıyorum arkadaşlar, ihtiyacımız olan abone sayısı sadece beş aboneye ihtiyacımız arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu açalım arkadaşlar. Son beş aboneye ihtiyacımız arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşim son beş abone yazabilir misin kardeşim? Arkadaşlar haydi son beş aboneye ihtiyacımız var. Çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Son beş abone. Aman Allah'ım ne görüyorum. Sadece dört aboneye daha ihtiyacımız arkadaşlar. Sadece dört abone arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşlerim son dört abone yazabilir mi? Abone olup like atan kardeşlerim son dört abone yazabilir mi arkadaşlar? Haydi arkadaşlar çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi son üç abone. Sadece üç abone kalmış arkadaşlar. Kutuyu açmamıza son üç abone. Artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Artık bu kutu gidiyor arkadaşlar. Son üç abone daha ihtiyacımız var. O üç abone de tamamlandıktan sonra artık bu kutu gidiyor arkadaşlar. Son üç abone daha tamamlandıktan sonra artık bu kutu gidiyor arkadaşlar. Evet.